Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni fragman değerlendirmesini ayrıntılı, detaylı ve ortadaki bütün soru işaretlerini giderecek şekilde sizinle yapmaya çalışacağım sizler için. Tabii ki ayrıntılara geçmeden önce arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Çünkü abone olmanız hem sizin açınızdan hem de kanalın tabii ki sizler için bu tür içerikleri paylaşması açısından önemlidir. Sizin açınızdan olan önemi arkadaşlar daha sonra paylaşılacak ve daha farklı videolardan haberdar olmanızı sağlayacaktır. Çünkü kanalımda onlarca dizi ve paylaşım mevcuttur. Onlardan faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar abone oluyoruz, bildiri butonumuzu açıyoruz ve tabii ki açıklamalar kısmından Instagram, Facebook, Twitter adreslerime de sizleri bekliyorum. Takip edin, iletişimde kalın arkadaşlar. Bir anket sorumuz gelsin. Sizce Müjgan halasının katil olduğunu deşifre edecek mi? Deşifre edecek diyenler beğensin, deşifre etmeyecek diyenler yorumlasın, farklı bir görüşüm var diyenler yazsın. Çünkü Müjgan halasının katil olduğundan şüpheleniyor ve bu şüphelerinin doğru olduğundan da emin. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Müjgan halasını ele verecek diyenler beğeniyor, Müjgan suskunluğunu koruyacak diyenler yorumluyor, farklı bir görüşüm var diyenler yazıyor. Evet arkadaşlar, gerçekten bu hafta bizleri ilginç bir bölüm bekliyor. Sadece Hünkar Yaman'ın defnedilmesi değil. Çünkü defin işleminden sonra tabii ki dizi burada yarıda kaldı. Yani cenaze namazının son bulmasından ve Sevda Hanım'ın jandarmalar tarafından gözaltına alınması durumunda kaldı. Yani bizler önümüzdeki bölüm yetmiş ikinci bölümde Sevda Hanım tutukluluğunu göreceğiz arkadaşlar. Pardon, cümleleri bir araya getiremiyorum bu saatte. Tutuklanmasını göreceğiz ve herkesin gözü önünde olacak. Yani aslında Sevda Hanım neredeyse Çukurova'da istenilmeyen kadın, kötü kadın olarak biliniyor. Herkes ondan nefret ediyor. Herkes onu ön yargıyla yaklaşıyor. Ama Demir tabii ki babasının emaneti olarak kendisine kol kanat geriyor ve Züleyha da zamanında Demir'in çocuklarının ondan alınmasını önlediği için Züleyha Sevda Hanım'a çok saygı, sevgi dolu e, yaklaşıyor ve Sevda Hanım'ın başına bir şey gelmesini istemiyor. Kendisini ona minnet borçlu hissediyor. Ve bu olanlar Herkesin gözü önünde Sevda Hanım'ın cinayetle suçlanması, gözaltına alınması ve tabii ki bir ihbar yapılmış. Kim yapmış bunu? Elbette ki Behice'nin işidir bu. Behice kendisini aklamak için, kendisinin üzerindeki şüphelerden kurtulmak için Hünkar Hanım'ın baş rakibi olan, Hünkar Hanım'ın kocasının metresi olan Sevda Hanım'ın üstüne bir iftira atıyor ve bu iftira sonucu Sevda Hanım gözaltına alınacak. Peki Demir bu olanlara inanacak mı? Aslında herkes gibi Demir de belki buna birazcık ikna olacak. Çünkü olayın hırsızlık suçu verildiğini daha önce Sevda Hanım'la paylaşmıştı ve Müjgan'ın halası Behice de e, Hünkar Hanım üzerinden almış olduğu takıları Sevda Hanım'ın konağına yerleştirirse işte burada işler bozulacak ve Sevda Hanım işlemediği bir suçtan cezaevinde yatacak. Yani dizinin iyi niyetlisi Sevda Hanım gerçekten başından büyük olaylar geçecek. Peki burada Demir ne mi yapacak? Demir tabii ki yüreği burkuk bir şekilde ilk başlarda belki de inanabilir aslında ama Züleyha buna inanmayacak. Çünkü Züleyha Sevda Hanım'ın böyle bir kötülük yapacağını inanmadığı için elbette ki gerçek suçluyu arayacak ve hatta kadınlar şehir toplantısında, şehir kulübünde toplanmışken herkesin gözü önünde e, yumruğunu masaya vuracak ve bizler kaynanamın katillerini bulacağız. İçerideki Sevda Hanım katil değil diyecek ve bunu Behice'nin suratına haykıracak. Yani aslında senin katil olduğunu biliyorum diyecek ama bunun veri zamanı gelecektir. Ve burada aslında Behice E, korku salacaktır. Yani aslında Sevda Hanım'a atmış olduğu iftiranın e, belirli bir süre sonra değişeceğini ve okların kendisini göstereceğini düşünerekten belki de Behice'nin aslında rüyasında vurulma olasılığını da görebiliriz. Veyahut da gerçek anlamda Gafur tarafından vurulmasını da görebiliriz. Çünkü Behice sadece kötülük tohumlarını Hünkar Hanım'ı öldürerek veyahut eski kocalarını öldürerek değil, aynı zamanda Gafur'un istemeden işlemiş olduğu cinayetin de e, şahidi, her ne kadar kendisi görmese de e, Şermin kendisiyle bu bilgiyi paylaştı ve bu bilgi doğrultusunda Gaffur'u köşeye sıkıştırıyor. Gaffur'u köşeye sıkıştırması sonucu belki de Gaffur kendisine gerçek anlamda, yani dizi icabı silah sıkabilir, Gaffur onu öldürmeye teşebbüs edebilir veyahut da rüyasında korkudan bunu görebilir. Bu ihtimal de var arkadaşlar. Ama Behice'nin Çukurova'yı terk etme girişimlerini görebiliriz. Bu girişimler belki de Müjgan'ın gözüne girmek için, çünkü Müjgan sürekli halasının onu terk etmesinden korkuyor. Çünkü sürekli yalnızlıkla itham edildiği için, geçmişinde hep yalnız yaşadığı için Hayattaki tek varlığı halasının da onu terk etmesini istemiyor ve bu yüzden bu kötü halaya katlanmaya çalışıyor ve belki de Çukurova'yı terk etmesini önleyecektir. Ama şu an için Behice cezaevine girmeyecek. Sevda Hanım onun suçunu üstlenmese de onun yerine tutuklu kalacak ve tabii ki Feykeli Demir'le irtibatta olacaktır ve asıl katili bulmaları gerektiğini dile getirecektir. Ama bu konuşmalar ve Züleyha'nın e, şehir kulübünde yapmış olduğu konuşma Behice'nin elini ayağını birbirine dolayacaktır. Ve aslında bu bölüm olmasa da önümüzdeki bölümlerde Behice'yi parmaklar arasında görebiliriz arkadaşlar. Yani Behice'yi korku salacak ve korkudan ister istemez hatalar, hata ortamı yaratacaktır. Çünkü dört taraftan e, katili arayanlar var ve katilin e, kendisi olduğunu hatta yüzüne haykıran bir kuzeni var ve bu tabii ki büyüyecektir dalga dalga ve bu dalga sonucu belki de e, Feykeli'nin konağındaki biriler Müjgan'la Behice'nin konuşmalarına da şahitlik edebilir. Her ne kadar şu an Behice konağı terk etmiş olsa da e, yeniden geri gelme olasılığı var ve yahut da istasyonda gerçekten kaçmaya teşebbüs ederken yetmiş üçüncü bölümün konusu olacak şekilde tutuklanma olasılığı var hakkındaki ihbar doğrultusunda. Çünkü asıl katilin kendisi olduğu ortaya çıkabilir ve biz Behice'yi artık yetmiş üçüncü bölümde parmaklar arasında görüp Sevda Hanım'ın kurtulduğunu görebiliriz. Ve hatta bu bölümde bile e, aslında Züleyha'nın e, Demir üzerinde baskılar yaratıp, yani Sevda Hanım'ı babasının metresini nasıl parmaklar arkasında durdurulmasına e, izin veriyorsun, sen annenin katili o değil, bu iftira edilmiş diyerekten Demir şirketinin avukatlarını devreye sokabilir ve Sevda Hanım'ın serbest tutuklu ve gerçek suçlunun ortaya çıkmaz, çıkana kadar e, bu konuda belki de cici annesine, yani babasının metresine, babasının emanetine bu şekilde sahip çıkabilir. Ama arkadaşlar en çok Sevda Hanım tabii ki Züleyha'dan destek görecektir. Çünkü Züleyha e, zamanında yapmış olduğu iyiliğin altında kalmayacaktır ve Sevda Hanım'ın gerçek anlamda kaynanasının katili olmadığını baştan beri biliyor ve tabii ki bunun savunmasını yapacaktır. Sadece Züleyha mı? Elbette ki Yılmaz'ın da desteklerini görecektir ve Yılmaz hatta yeniden yine kaçma planları, kaçma projeleri Züleyha'yı ikna etmeye çalışacaktır. Ama bunlar çok fazla anlam ifade etmeyecektir Züleyha. Çünkü Züleyha'nın şu an için Sevda Hanım'a bir vefa borcu var. Aynı zamanda Demir'e karşı da, yani kızının babasına karşı da kendisini mesul, e, sorumlu hissediyor Ve böyle bir zamanda onu yüzüstü bırakmamak için elinden gelen çabayı gösterecektir. Ve aslında Demir'in en büyük destekçisi Züleyha olacaktır. Ve Yılmaz'ın çabaları e, anlam ifade etmeyecektir. Yani sadece Yılmaz kendi kendine hayal kuracaktır. Bunları göreceğiz. Ve tabii ki kaçış e, ve özellikle Yılmaz'la Züleyha'nın kavuşma olasılıkları bu aralar askıya alınacaktır. Söz konusu Sevda Hanım ve e, serbest kalması ve tabii ki gerçek katil Behici'nin ortaya çıkarılması, dizi biraz buna odaklanacaktır. Yani bu haftaki dizinin konu gerçek katil ne zaman yakalanacak ve kim ele verecek? Asıl konu bu. Ve tabii ki Gaffur'un e, Behici'nin elinde bir oyuncak olma olasılığı da bu bölüm olmasa önümüzdeki bölümlerde görebiliriz arkadaşlar. Ama bu bölümde ben daha fazla ihtimal veriyorum. Çünkü Gaffur'un bir kozu artık Behice'nin elinde ve Behice her an bunu kullanabilir. Evet arkadaşlar, şu an için anlatacaklarım bunlardan ibaret. Tabi farklı gelişmeler olursa sizler için değerlendireceğim. Yeter ki gözünüz kulağınız bende olsun. Sadece bu dizide herhangi bir diziden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve daha sonrasında açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adresleri mevcut. Oraya da katılabilir, takip edebilir, abone olabilirsiniz. Tekrardan anket sorumuzu yeniliyorum. Sizlere bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçekten Sevda Hanım e, cinayeti işlediğine dair atılan iftiradan dolayı Müjgan halasını ele verecek mi diyorsanız beğenin. Hayır, ele vermeyecek diyorsanız yorumlayın. Farklı bir görüşünüz varsa yazın. Sevda Hanım'ın üzerine atılan bu asılsız iftiradan dolayı Müjgan Behice'yi ele verecek diyenler beğensin. Hayır, susacak diyenler yorumlasın. Farklı bir görüşüm var diyenler yazsın. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.